Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde hedefe odaklandı.
Bu bizim için çok kritik bir periyot. Yani bundan sonraki iki maçta da e, eğer önemli galibiyetler alabilirsek, iki galibiyet de alabilirsek tabii ki hedeflerimiz çok daha yukarıya doğru ilk sekiz için büyüyecek.
beş birlik ağır Frankfurt yenilgisiyle başladığı serüvende Liverpool, Bodo Glimt ve Ajax'ı yenen Sarı Kırmızılılar dokuz puanla dokuzuncu basamağa yükseldi.
Üç maçtır Galatasaray muhteşem, harika, yıpratıcı, yok edici, rakibi sahadan silici bir oyun oynamıyor. Ama Avrupa oyunu e, bunu gerektiriyor. Oyununu geliştirerek, versiyonunu güçlendirerek e, Galatasaray Avrupa'da e, oynuyor ve dün akşam da onun neticelerinden bir tanesini görkemli bir galibiyetle aldı.
Son on altı turuna doğrudan yükselmek için ilk sekize girmeye çalışan Okan Buruk'un ekibi kalan dört maçında en az iki galibiyetin peşinde.
Galatasaray evinde e, Union Saint-Gilloise'ı yenmeli zaten. Yani, hani bunu zaten aksini düşünemeyiz. E, orada bir tek Atletico maçı biraz gergin gözüküyor ama ondan önce de Monaco maçından da gene yani iki maçtan altı puan alınırsa zaten konu kapanmış olacak büyük oranda. E, sonraki iki maç Galatasaray için prestij maçına dönüşebilir bile.
İlk sekiz hedefi yolunda en güvenilir isimlerden biri ise Victor Osimhen. Nijeryalı Yıldız Şampiyonlar Ligi'nde üç maçta altı gol atarak gol krallığında zirveye çıktı.
Maçı anlatan spikerin söylediği üçüncü penaltı öncesinde topu Sané'ye vermesi. Buyur istersen sen at demesi. Mbappe'yi, e, Haaland'ı gol krallığında Harry Kane'i geçme yarışındayken aynı zamanda bu kadar mütevazi kalabiliyor olması, bu kadar takım oyuncusu olabilmesi gerçekten çok çarpıcıydı.
Galatasaray sıradaki Avrupa maçında yirmi beş Kasım'da Union Saint-Gilloise'ı konuk edecek.